Ee, öncelikle e, gündemi okuyarak, oylayarak başlayacağız. Ondan sonra genel kurulumuza devam edeceğiz.
Öncelikle bu aciliyet için hepinizden özür diliyorum. Bir de onun dışında e, Zeytinburnu İlçe Kongremiz var. Genel kurul sezonları açıldı. Hepsi de saat on iki ile bir arasıydı. İnşallah işte hepsine böyle biraz rötarlı katılacağız. Ee, orada Bedros abinin fotoğrafını görüyorum. Tam da böyle bir güncel gelişmenin karşısında Adıyaman toprakları buna tarihi boyunca hep kardeşlik, dayanışma, eşitlik ruhuyla yaklaşabilen ender yerlerden birisi. Bu binayı almamızda da Bedros abinin e, hiç unutulmaz katkıları vardı. Karınca kararınca birlikte çalışmıştık o zaman.
Kim verecek?
Ben onun hatırasını da bu şekilde yad ediyorum. Kardeşimiz de aramızda oğlu, aileyi de selamlıyorum bu vesileyle. Bir karamsarlığın yerini umudun, endişenin yerini bir barış iradesinin, bir kararlılığın, barışa dönük bir coşkunun aldığı, en azından bunun beklentisinin oluştuğu günlerden geçiyoruz. Ve Türkiye'deki bütün sorunlar bu meseleyle ilgili gözüksün gözükmesin, biraz arkeolojisini yaptığımızda hep bu kirli savaşa dayandığını, dönüp dolaşıp buradan beslendiğini görüyoruz. Bunun bugüne kadar bu konuda belki söylenmedik hiçbir söz kalmadı. Fakat barış ne zaman ufkumuza girse, barış ne zaman hemen elimizi uzatsak tutunabileceğimiz bir mesafeye yaklaşsa, bu ister eğitimle, ister cilalı ambalajlarla, ister retoriğe dayalı sözlerle o güne kadar yürütülen e, o ambalaj tuzla buz oluyor ve şu zihniyet ortalığa dökülüyor. Hiç Kürt'le Türk eşit olabilir.
Bu en kristalize olmuş hali en eğitimlisinin ağzından söyleniyor. Sözüm ona bir akademisyen bilim namusunu, e, o güne kadarki müktesebatını yok sayarak çıkıp bu baklayı çıkarabiliyor. Aslında meselenin özü tam da bu yıllardır oksitlendirilmiş, zehirlenmiş bu bilinçaltında yatıyor. Bu bilinçaltı da barış ne zaman menzilimize girse hemen ortaya çıkıyor. Biz özellikle bir Adıyaman yapılanmasında bunu konuşurken şu ferahlıkla konuşabiliyoruz. Evet, Adıyaman burada Besni e, dernekleri, sivil toplumu ve temsilcileri neredeyse tam kadro buradalar ve ben biliyorum ki bu vakfın, derneklerin kurulduğu aşamada hep yanımızdalardı. Bedros abi örneğini verdi. Biz doksanlı yıllarda nefret, ötekileştirme ve linç söylemi yapıldığında Adıyaman kiliseyi ihya etme sorumluluğunu kendinde hissetmiş, üstelik bunu devletin hiçbir mekanizmasını katmadan yapabilmiş. Hep bu örneği veriyorum. Horasan erenleri, Türkler Anadolu coğrafyasına ilk geldiklerinde yüz yüz elli kişi ya varlardı ya yoklardı. Atları yoktu, silahları yoktu, orduları yoktu. Bir tek bir sözleri vardı. O sözle Anadolu'yu yurt edindiler. Ne dediler? O günün o takatsiz Anadolu coğrafyasında, o kaotik coğrafyasında biz yetmiş iki millete bir nazarla bakarız dediler. O gün o toprakların ihtiyacı olan en tılsımlı sözdü bu ve bu söz pratiğiyle birleşince bir karşılık oluşturdu. Bugün ve insanın söz konusu olduğu her topraklarda ihtiyacımız olan birinci söz bu, elif bası bu, besmelesi bu, ilk sözü bu. Başlarken biz bütün insanlara bir nazarla bakarız.
Şimdi
Son bir şey söyleyeceğim. Bunun ne sorusu kadar nasıl sorusu da çok önemli. Nasıl yapacağız? Bu en az ne yapacağız kadar önemli. Nasıl yapacağızın cevabı birlikte çözmek. Gel kardeşim, birlikte ne yapabiliriz? Eğer bu bir verme alma hiyerarşisine oturtulursa zebun eder. Böyle bir tegallüp dili, böyle bir icbar dili bu barışı kalıcı kılmaz. Bizim biraz feryadımız bundan. Çünkü barış diye başlayan süreç akamete uğradığında onu takip eden sürecin hep çok daha kanlı, çok daha zalimane geçtiğini defalarca gördüğümüz için bu nasılı konusunda da çok titizlikle durmak gerektiğini düşünüyoruz. Şeyi de çok basit. Gel kardeşim, birlikte ne yapabiliriz? Bunun sırrı, en tılsımlı sözü bu. Biz e, gerçekten röportajlarda da söylüyorum. İşte Adıyamanlı olmak nasıl bir duygu? Yeryüzünde savaşla kurulmamış, savaşla da yıkılmamış. Tek medeniyete beşiklik yapan bir toprak. Komagene böyle bir uygarlık. Doğu Roma'yla, Bizans'la Perslerin sınırı olmuş ve hep neyi yapmışsa, işte Nemrut'a bakın, Doğu terasında Pers adlarıdır aynı heykellerin, batı tarafında Latince adları vardır. Bu ciddiye almak, en az kendin kadar onun varlığına da saygı duymanın bizim topraklarımızda yaşayan insanlar bizden bin, yüzlerce yıl önce becermişler. Belki bunun genetik mirası o toprağın Kürt, Türk, Ermeni, Süryani çocuklarına miras kalmış. Bu bilinçle biz vilayet olarak, vilayetimizin sivil toplum örgütleri, vilayetimizdeki siyasi temsilciler olarak e, ufuk açıcı, yol gösterici olabiliriz. Çünkü bu bilgiyle alakalı bir şey değildir. Bu hayat pratiğiyle, bizatihi o yaşamsal pratikle, günlük hayat kodlarıyla eğer sizin hayatınızın içine sızmamışsa bu barış, söylediğiniz söz kuru bir nutuktan ibaret kalır. Bu anlamda inançlar bahsinde de Adıyaman böyle bir yer. Böyle bir, ben çok bu aidiyet meselesini demokratik kimlik sınırının dışında fazlaca kutsamaktan yana değilim ama böyle bir topraklarda doğmak, ilk eğitimini burada almak, burada yetişmek, buranın suyunu içmek, buranın hapishanesinde yatmak falan onurlandığım bir e, hayat tecrübesi benim için. E, tekrar bu program sıkışıklığından dolayı erken ayrılacağım için e, hepinizden defalarca özür diliyorum. Eski yönetici arkadaşlara emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yeni seçilecek olan arkadaşlara her türlü desteğimizin yanında olacağını bilmelerini istiyorum. Bir dileğim var. Yeni seçilen yönetim inşallah ileride şöyledir. Biz bu ülkeye barışın geldiği yıl bu derneğe yönetici olmuştuk, bu vakfa yönetici olmuştuk. Hepinizi ayrı ayrı saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah rızası olsun.
Sayın Sırrı Süreyya Önder, İstanbul Milletvekili, ülkemizin yıllardan beri ihtiyacı olan barış ve huzura kavuşma yolunda gösterdiğiniz üstün gayretleri takdirle karşılıyor, teşekkürlerimizi sunuyoruz. Yönetim Kurulu adına Mehmet Deniz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu arada bir arkadaşımız hariç hem bölgemizin hem ilimizin bütün milletvekilleriyle siyasal parti farkı gözetmeksizin Adıyaman söz konusu olduğunda yan yana, kol kola, omuz omuza ve büyük bir dayanışma duygusuyla çalıştığımızı da bilmenizi isteriz. Siyasal partilerimiz o anlamda aklımıza bile gelmiyor. Söz konusu olan bölgeye dönük e, gerek barış gerek diğer şeyler söz konusu olduğunda. Onun için ben o bir arkadaşımız hariç diğerlerinin adına da e, selamlarımızı, saygılarımızı sunarım.
Açılışı yapmadan önce Türkiye'de demokrasi mücadelesi için şehit olan, canını verenlere bir saygı, bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Fazla zamanınızı almak istemiyorum. Fazla da konuşma olsun diye söyleyeyim. Kardeş kanı akmasın. Doğu Güneydoğu Dernekleri olarak, Adıyamanlar Derneği olarak yeter artık bu kardeş kanı dursun ve bütün gücümüzle destekliyoruz, çaba harcıyoruz. Bu düşüncelerle hepinize saygılarla sunuyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz efendim.
Efendim hayırlı günler diliyorum. Adıyaman'ımızın ilk derneği olan, sivil toplum kuruluşu olan derneğimizde olmaktan mutluluk, mutluluk duyuyorum. Hele hele hemşerilerimizle bir arada olmak, bir pazar gününü Sultanahmet'te paylaşmak çok önemli. Sivil toplum kuruluşları hiçbir şahsi menfaati olmadan kendi kuruluş amacına yönelik hizmetleri yapan gönüllü teşekküllerdir. Bu manada aslında en önemli ve en değerlilerdir. Çünkü karşılığı beklenmeyen bir şey.
İşte hemşerimiz de böyle bir e, derneğe faydalı olmuş, katkı yapmış. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Adıyamanlar Vakfı olarak biz hem İstanbul'daki Adıyamanlara hem Adıyaman'daki şubemizle, Adıyaman'daki hemşerilerimizle ekonomik, sosyal, kültürel manada kaynaşmayı, bütünleşmeyi amaçlıyoruz. Bizim ve bizim gibi e, nice vakıf ve derneklerimiz oldu. altmış beş yetmişe yakın. Federasyonlarımız kuruluyor. Benim temennim bu kurulan dernek ve federasyonların birer kardeş kuruluş, birbirine katkı veren, birbirinin rakibi ama birbirine kesinlikle sataşmayan, ötekileştirmeyen, kendi içinde demokrasiyi özümsemiş ve birbirini seven kuruluşlar olarak Adıyaman'a katkıda bulunurlar. Hem İstanbul'daki Adıyamanlara hem Adıyaman'a. Bu manada çevresi büyük şehirlerle kuşatılmış olan ilimiz aslında bizim katkılarımızla çok daha iyi bir duruma gelir. Hepinizin bu pazar gününü evde oturmayarak burada hemşerilerimizle beraber olmayı tercih ettiğinizden dolayı sizinle olmaktan ben de mutluluk duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Hayırlı olsun.
Ben tüm katılanları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ee, Genel Kurulun Adıyaman'ımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Adıyamanlar Derneği'nin yazısını okurken orada birçok öz eleştirileri gördüm. Mehmet Bey sağ olsun Adıyamanlara ilk sivil toplum örgütü altında sanırım ilk oluşumu başlatan başkanımız. Bu vesileyle kendilerine teşekkür ediyoruz. Ama hepinizin bildiği gibi şöyle bir gerçek var. Biz sivil toplum örgütleri olarak her birimiz kendi bölgemizde bir daha yani birçok işler yapıyoruz, faaliyetler yapıyoruz, hizmetler veriyoruz kendi bölgemize, bulunduğumuz noktaya. Ama biz Adıyaman'ımızı maalesef benim gördüğüm altmış dört tane, altmış beş tane dediler, hiçbir dernek toptan da Adıyaman'ı kapsayıcı bir eylemde bulunmuyor. Biz bunu ötekileştiriyoruz. Ya A partisi, B partisi veya sağ veya sol diye sınıflandırıp gruplaştırıyoruz. Tam bir bütünlük sağlayamıyoruz. Bu çerçevede biz açıkçası biraz önce e, Ömer Bey de zikretti, federasyonlar kardeş olsun. Zaten o çerçevede biz bu oluşumu destekledik ve bu çerçevede de Adıyaman bütünlüğünü ancak bu şekilde sağlayabiliriz diye düşüncesiyle biz bu federasyonlara destek verdik. Gelir gelmez E, bu oluşumun içinde yer aldık. Sağ olsun Kahtalılar kendi federasyonu kurdu. Biz de bu geçen cuma günü bu oluşumu bitirdik. Ve bu vesile, vesileyle de diğer ilçe derneklerin de bize katkı sunmalarını bekliyoruz. Adıyaman bütünlüğünü, birliğini ancak bu şekilde bütünleştirici olabilir diye düşünüyoruz. Çünkü tekil sadece bir dernekle filan kişinin derneği, filan kişinin başkanlığı bu böyle yürümüyor, Adıyaman'ımızı kapsamıyor. Bize bu çerçevede herkes federasyon bulunduğu bölgenin şeyini oluşturup böyle bir destekle bütünleyici olabilir diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sayın Başkanım, çok kıymetli Hazirun. Aslında başta Sayın Önder'in dile getirdiği konuyla girip sonra Ömer Bey'in bahsettiği konuyla kısaca bitirmek istiyorum. Biliyorsunuz şerefül mekan bil mekin. Mekanların şerefli olması, onurlu işler yapması içindeki insanlarla doğru orantılıdır. Şu anda içinde olduğumuz mekan da öyle bir mekan. Gözlerimizi açtığımız zaman büyüklerimizin aldığı ve Adıyamanların hizmetine sunduğu bir mekan. Biz geçmişlerimizin bizden mutlu olabilmeleri için, gelecek neslin de bizimle gurur duyabilmesi için bu tür mekanları yaşatmak mecburiyetimiz var. Diğer taraftansa aslında Şeyh Edebali'nin dediği gibi insanı yaşat ki devlet yaşasın. Bunu biraz daha eskilere götürecek olursak biliyorsunuz dünyada en kutsal mekan Kabe'dir. Kabe'nin karşısında Efendimiz bir gün diyor ki sen Beytullah'sın, mukaddessin, kutsalsın, Allah'ın evisin, senden daha kutsal bir mekan yok ama bil ki insan senden daha kutsaldır. Dolayısıyla madem insan onun duruşuna, onun rengine, onun kültürüne, onun ırkına bakmadan insanlık üst paydasında bir araya gelmek zorundayız. Hiç kimsenin kimseye üstünlüğü olmadığı gibi hiç kimsenin kimse karşısında ezilmeye de ihtiyacı olmaması lazım. İşte sivil toplum kuruluşları insanda aidiyet hissi oluşturarak, özbenlik, özgüven geliştirerek düzgün duruşunu, sağlam yürüyüşünü sağlar. Bu yönüyle de ben özellikle Adıyamanlar Derneğimizin şimdiye kadar emek verenlerini kutluyorum. Bundan sonra da emek verecek olanları şimdiden tebrik ediyorum.
Ben de katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Böyle bir pazar gününde sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Ee, derneğimizin kongresinin de hayırlara vesile olmasını diliyorum. Derneğimizin daha güzel halkla bütünleşmesi için yeni yönetimin kendi önüne bazı plan projeler koymasını talep ediyorum. Ee, çünkü Sultanahmet'teki bu yerin Ee, bizim halkımızın yoğun olarak yaşadığı bir bölgeye Adıyaman Derneği'nin taşınmasından yanayım. Gerek halkla daha güzel iç içe bağlantı kurulması açısından. Ee, bunu diliyorum yeni yönetimden. Yine Ömer Bey'in açıklamaları canı gönülden destekliyorum. Biz S T K'lar olarak e, bu tür şeyleri raporlarda dile getirip bu sorunun çözülmesi için çaba harcamamız lazım. Hepinize teşekkür ediyorum. Kongrenin tekrardan hayırlar vesile olmasını dilerim.
Yönetimi kutluyorum. Yeni yönetim çalışmalarından başarılar diliyorum. Umarım ki kendileri de bu sürece uygun bir şekilde yeniden örgütlenir ve çalışmalarını buna da buna göre yaparlar. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Şu ana kadar emeği geçen derneğe, yönetim kuruluna, geçmişte bugüne kadar herkese teşekkür ederken yeni yönetimi buraya rica ediyorum. Buradalarsa olduğu kadarıyla. Nusret Göl, kardeşim buraya rica edebilir miyim? Sayın Oğuzhan, Mahmut Özdemir, İsmail Ok, kim sorularını konuşmuş herhalde. Soner Akgül, mazereti vardı biliyorum, gelemedi. Bu avukatın tutuklamayla ilgili adam orada biliyorum. Özcan Aydın, Şükrü Yılmaz, Mehmet Ali Tüy, Mahmut Önder, kendi mazereti vardı, gelemedi o da. Salih Kızılyaprak, Ramazan Baydan, Ramazan Bayram Bay, Barman Bay. Hatice Çiçek, Abla, Ahmet Bulat, İsmet Tekin, Ramazan Saman, Ahmet Kıymaz, Vahap Duran, İrfan Özdemir, Sait Kaymaz, Ferhat Boğatekin, Emin Doğan, Coşkun Yeniay, Yılmaz Çalış, Mehmet Emin Sarıca, Denetim Kurulu, Sabri Sami Yılmaz, Emin Demir, Mehmet Kavan, Hacı Tamer, Abdullah Uçarlar, Abdullah Öztürk. Şimdi arkadaşlar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Şöyle bir kayalım. Herhalde bir resim alırız. Şöyle bir biraz daha kaysanız direğin arkası şöyle rica etsem. Heh. Yok, gerek yok. Teşekkür ederim. Aldınız mı çocuklar? Şimdi huzurlarınızda bu arkadaşlarımla birlikte ümit ediyoruz ki önümüzdeki süreçte iyi çalışmalar yaparız. Sizi mahcup etmeyiz. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.